Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Emine Vahyillah. Elf elf selatin ve elf elf selamun aleyke ya mazharul hak. Elf elf selatin ve elf elf selamun aleyke ya madenü sıdk. Elf elf selatin ve elf elf selamun aleyke ya azimin nur. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sadreddin Konevi Hazretleri ESMÂ-İ HÜSNÂ Şerhi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim Allah'ın adı ile. Sadece ondan yardım dileriz. Hamd Allah'a mahsustur. O Allah ki varlık semasını en güzel isimlerinin kandilleriyle nurlandırmıştır. O Allah cömertlik hazinelerinin kapılarını en yüce sıfatlarının anahtarları ile açmıştır. O Allah'ın celalinin heybetinden ulvi göklerde temiz ruhlar huşuğa kapılmış, cemalinin sahrasında kudretli akıllar meleği alada hayrete düşmüşlerdir. O Allah, irfan ehlinin gözlerinden kuşku ve körlük perdelerinin kilitlerini çözmüştür. Böylelikle onlar kendi bildirmesiyle hakkı bilmişler, suret ve mana perdelerinin kisvelerinde onu Celle Celaluhu müşahede etmişlerdir. Olmadığı gibi imkan aleminin kaideleri de ancak onlara dayanarak sabit olabilir. Şayet ilahi isimlerin hükümleri ve bu isimlerin tasarrufları olmasaydı, kevnin varlığı adına hiçbir isim ortaya çıkmaz, bir resim zuhur etmezdi. Hal böyle olunca uzun yıllar akşam sabah tilavetleriyle ilgilendiğim ve okuma esnasında ünsiyet şaraplarının kaseleriyle mesrur olduğum için bu ilahi isimlerin açıklanabilecek bazı sırlarını ortaya çıkartmak ve hakikatlerinden mümkün olabilecekleri izaha dönük şevkim artmıştır. Bu isimlerin okunması her türlü başarı ve kurtuluşu temin eder. Bunun üzerine Allah'tan hayırlısı nasip etmesini dilerim. O dilediğini yaratır ve seçer. Onların ise ihtiyarı yoktur.
وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Kasas Suresi 68. Ayet. Allah bana ilham edip teyit ettiğinde ise bu isimlerin hakikatlerinden ihsan edilen şeyleri kaydettim. Bu vakit hükmünün iktiza ettiği şekilde ehli zevk ve işaretin diliyle olmuştur. Zevk ve işaret, ulvi himmetlerin ve erdemli nefislerin sahipleridir. Yoksa bu sırları düşük derecede bulunan nazar mensuplarının mertebelerinin diliyle ifade etmedim. Çünkü Rabbul Erbab'ın isimlerinin sırlarının ortaya çıkartılması, sakınanlar için bir yol gösterme, akıl sahiplerinin ruhları için bir gıda, gaybları bilenin sıfatlarının hakikatlerinin izarı da erbabul kulüp olan insanların gönüllerindeki derde şifadır. Gayb sahalarının fezasının göğünde ancak fikir ve his idrak vasıtalarının kayıtlarından kurtulanlar dolaşabilir. Gayb sahalarının fezasının göğünde ancak fikir ve his idrak vasıtalarının kayıtlarından kurtulanlar dolaşabilir. Şirk ve kuşku karanlığı, ilahi isim ve sıfatların kutsiyet hazinelerindeki tecellilerinin tasarruflarını müşahede etmekle ortadan kalkabilir. Bu tarz ilimler, yani isim ve sıfatların tecellilerinin tasarruflarını bilmek, öncüler düzenleyerek, tertip ve şüpheler serdederek gerçekleşmez. Bilakis bu gibi ilimler arzulara muhalefet etmek, dünya sevgisini ortadan kaldırmak ve de takvanın hakikatlerini tam olarak yaşamak sayesinde gerçekleşir. Nitekim Allah Teala Hazretleri şöyle buyurmuştur. Allah'tan korkunuz. O size öğretir.
واتقوا الله ويعلمكم الله.
Bakara Suresi 282. Ayet. Sahih bir rivayette Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Muhakkak ki Allah Teala gözlerden perdelenmiş olduğu gibi akıllardan da perdelenmiştir. Mele-i Ala'da sizler gibi onu Celle Celaluhu'yu talep ederler. Binaenaleyh insan türü Mele-i Ala ile hakkı talepte ortak kabul edilmiş, buna karşın her ikisi talebin niteliğinde birbirlerinden ayrılmışlardır. Çünkü Mele-i Ala hakkı akli nurlar vasıtasıyla talep ederler. Bunun nedeni onların maddeden mücerret akıllar olmalarıdır. Çünkü Mele-i Ala hakkı akli nurlar vasıtasıyla talep ederler. Bunun nedeni onların mücerret akıllar olmalarıdır. Halbuki Allah Celle Celaluhu akıllardan perdelenmiştir.
Şu halde Mele-i Âlâ akli nurlar ile zat sırlarına ve sıfatların hakikatlerine nasıl ulaşabilsin ki? Hakkı talep edenlerden bir grup hakkı hak ile arayanlardır. Çünkü hak bu insanların görmesi ve işitmesi olmuştur. Bazı insanlar ise düşünceleriyle hakkı talep ederler. Bu bağlamda ehli tarikin bulduğunun doğru olup olmadığına delil arayan kimse, inatçılık etmekle birlikte balın tatlılığı ve cinsel ilişkinin lezzeti hakkında delil arayan kimseye benzer. Halbuki söz konusu şeyler hakkında ancak zevk yoluyla delil bulunabilir. Binaenaleyh, Hızır ve Musa aleyhisselam efendilerimiz arasında cereyan eden hadise, basiret sahipleri için bir öğüttür. Şu halde, Zat-ı mütealin bilgisine akılların nazar güçleri cihetinden ulaşmak mümkün değildir. Çünkü Allah'ı nazar cihetinden bilmek araştırmacının sadece hayretini arttırır. Allah ancak seçmiş olduğu kullarına kendi celaline yarışır şekilde kendisini bildirmesi yoluyla bilinebilir. Şu halde Hak Celle Celaluhu delille bilinir diye iddia eden kimse sadece soğuk demir dövmektedir. Bu bağlamda şu ileri sürülmüştür. İlim perdedir. Kuşkusuz ki burada kastedilen ilim nazari ilimdir. Allah ehli hakkı hakkın bildirmesiyle bilmişlerdir. Çünkü hak söz konusu insanların işitmesi ve görmesi olduğu gibi aynı zamanda onların ilimleri de olmuştur. Bu gibi insanlardan şayet fikri bir düşünce tasavvur edilmiş olsaydı hiç kuşkusuz hak onların fikirlerinin de aynı olurdu. Fakat bir müşahede mertebesine ulaşan kimsenin fikir sahibi olması tasavvur edilemez. Aksine bu insanlarda tasavvur edilebilecek şey anlayış ile birlikte tefekkür söz konusu olmaksızın hakkın bir çeşit ilhamıdır. Bu insanlarda tasavvur edilebilecek şey anlayış ile birlikte tefekkür söz konusu olmaksızın hakkın bir çeşit ilhamıdır. Bunun nedeni bu insanların sıfatlarının hakkın sıfatlarında silinmiş olmasıdır. Binaenaleyh, anlayışının kaynağı tefekkürü olan kimse ehli zevkten sayılmaz. Allah bizleri ermişlik lezzetini tadanlardan eylesin ve lütfunun sabah akşam nevhalarına hücum etmeyi nasip etsin. Amin.